Ali Kral vallahi şey, bileğine kuvvet ya.
Nerede?
Neyse rolantiye alayım da.
İkinci yarının hemen başında skor
Rolantiye alayım diye de gol yiyeceğiz ya.
Ali Kral ne yaptın sen ya?
neredeyse bir asırdır Milan'ın evi olan San Siro'nun kulübün görkemli tarihini simgeleyen büyük bir statü sembolü olduğunu söylesek yanlış olmaz.
Selamun aleyküm gençler. Yine bir eFootball mobil oyunundayız. Bakalım. Bugün galibiyet serisiyle gidiyoruz gibi. Daha demin maalesef elektrik kesildi.
Maç başladı.
Ga- mağlup geldik maçta.
Milan Manchester United'a karşı.
Taka oyunumuzu oturtturduk.
Hücumda oynayan oyuncuları övmek kolay ama sahne arkasındaki zorlu işleri yapan kahramanlar olmasaydı bu kadar etkili olamazlardı.
Messi, Messi, Messi yapma Messi. Araya girdik mi?
Rijkaard da
Bu takım arkadaşına yolladı.
Evet gitti.
Eden Hazard güzel bir fırsata sahip.
Aldık. Ya Fernandez ya.
Güzel oynadı.
Şurada boşluk kollayana ihtiyacımız var abi.
Can sıkıcı bir durum. Harika oynadı. Top Kylian'e başarabilir mi?
Gol. Niye öyle full geri çekmiş kardeşimiz?
Gol! Milan'ın golü.
Eline sağlık.
Vurucu darbe geldi.
Eline sağlık geri çektiği için.
evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Hadi bakalım Mbappe Raul'a verdi. Raul'dan Beckham'a. Kadro derinliği güzelmiş kardeşimizin. İndirdik Van Dijk'lar. İşçi.
Milan bir sıfır öne geçiyor.
Bir daha.
Yaptı yine yapacağını.
Evet gitti. Gitti.
En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Evet. İyi orta gol getirir mi? Ah be yetişemedik.
Taç kullanacaklar.
Messi'ye. Messi iki saat alacağım diye göbeğe çatlıyor. Göbeğe abimin.
İleri doğru havalandırdı.
Göbeği çatlıyor. Göbeği. Aldım.
Ve müdahale geldi.
Aldım da geri verdim.
Vinicius Junior ileri hücum ediyor.
Bas. Evet tek bas. Bir daha ver kaç yapar mıyım?
Pas yerini bulamadı.
Hazard'aydı. Hazard'a olmadı.
Tutacak birini arıyor.
Van Dijk indirir misin? İndirdi.
Hemen müdahale etti.
Evet. Bir tek bas. Bir daha tek bas.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
Bir daha. Bir daha.
Maçta bir sıfırlık skor var.
Doğru zamanda Mbappe'ye.
Geçmeyi başardı ve şut!
Evet.
Kylian Mbappe!
Mbappe. Fırsatçı golcü Mbappe.
Kalite, yetenek!
Aklını alır adamın.
Kylian Mbappe!
Gece yatak odalarına girer bu Mbappe.
Gol, gol, gol! Coştular resmen.
Michelangelo gibi adamsın. Üf.
Durmak bilmiyorlar.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Tamam komiksin, anladı tamam.
Evet bir daha.
Tamam.
Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
En komik sensin, evet.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz.
Olsun olsun iyiydi.
Tabii o da gerekeni yaptı.
Milan skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Hadi be.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Açıyı kapattım ama alamadım. Somali gelsin de abi. Tepişelim orada.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
İndir.
Tehlike şimdilik geçti. Yine ortaya doğru.
Haz Hazard diyorum ya.
Can sıkıcı bir durum.
Hazard ağzımla. Ha hadi hadi.
Büyük bir farklılık yaşayabilirler.
Bu maç bizim.
Milan ilk kırk beş dakikada gelen iki sıfırlık skorla oyunu domine eden taraf.
Elektrik kesintisinden dolayı yaşadığımız mağlubiyeti telafi etmemiz lazım. İndir.
İkinci yarıya başladık.
Gider. Aa, kayarak verir misin dedi mi?
Enfes müdahale.
İndirdi. Al. Alamadık.
Lionel Messi Kabahati uzaklardan deniyor. Bakalım ilk kim yetişecek?
Şanssız da ayağına kıçına çarpıyor. Önümüzde kalacak.
Eden Hazard. Güzel okudu.
Aldım. Neyse Rolanti'yi alayım da.
İkinci yarının hemen başında skor iki sıfır. Pasını verdi.
Rolanti'yi alayım diye de gol yiyeceğiz ya.
Kylian Mbappe!
Sen kahin misin?
Topu ağlarla buluşturuyor.
Yanlışlıkla mı bastı, gol sevinci mi yaptı?
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
The attendance for this match was eighty thousand three hundred fourteen.
Manchester United maça dönmek için büyük bir adım attı.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Top Kylian Mbappe'de.
Hadi be, Rijkaard'a bak lan.
Beckham boşluğa doğru oynadı.
Hadi bir, bir oyun daha çizelim.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Kardeşimiz çok da umutlanmasın.
Maçın gidişatının bir anda nasıl değiştiğini görmek zor değil.
Gerçekten de değişti. Farkları yarıya indi. Golden sonra dona kalmış gibi oynamak
İşte
Çizelim dedim ama birader hak ediyorsun.
bir gol.
Sevinci bilerek mi yaptın?
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Yanlışlıkla mı bilmiyorum ama ben farkı ikiliyim de.
Kaçırması daha zor bir fırsat.
Sonra ne olur ne olmaz.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir.
Kaleci alır.
Böyle ünlü oldu sonuçta.
İndir. Bir farkı açalım ya, böyle olmaz.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Aldım.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Milan farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Bu noktada farkı daha da açmayı deneyeceklerdir. Bence artık maça daha pozitif bir açıdan yaklaşabilirler.
Aa, kötü pas. Çok kötü hem de.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Çok uzağa. Bas çek. Ortaya gel.
Akıllarında kontratak var.
Hop.
Eden Hazard.
Dokunsam iyi olacak da.
Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi.
Hadi. Aldım. Bir golüm daha var sana kardeşim.
Oyun süresinin son beş dakikası.
Veya senin bir golün var. Bilemedim.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Manchester United kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor. Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları
Two added minutes has been
Evet.
lazım.
indicated.
Çok güzel gördü. Rakibini hızlıca geçti. Bitirebilecek mi? Attıkça atıyorlar.
Mbappe.
Ve fark daha da büyüyor.
Bir golüm daha var demiştim kardeşime.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafası
Ve maç bitti. Karşı Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Bir pozisyon var. O da gol.
Bomba gibi bir gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Messi kaçtı. Messi kaçtı ama iyi bir pas gelmedi Mbappe'den.
Botafogo Milan'a karşı.
Akanji alır mısın o topu? Verdik kaleye.
İşte atletikliğin ve hızın vücut bulmuş hali Gareth Bale.
Uzaklaştır. Hiç fantaziye gerek yok. Mbappe indirir misin?
Evet, jenerasyonun en iyi sol kanat oyuncular arasında olduğu kesin.
Mbappe indiremedi. Ama Hazard da koşmadı.
Her takımı daha ileriye taşıyacak türden niteliklere ve yeteneğe sahip.
Niye öyle bir şey yaptık onu bilmiyorum. Araya girdik. Ya nasıl kaçırıyorsunuz ya?
Kariyerine adını Güneş büyük şans. Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Hadi burada tamam pas arası yapamadık.
Olan yok mu?
Abi orada niye müdahale etmiyorsunuz ya?
Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Basıyoruz tuşa hani basmıyor da değiliz.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Evet. Messi'ye. Oh. Vatana millete hayırlı olsun.
Açılışı erken yaptılar.
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir
Evet.
Deniyor.
İşte bu.
Top ağlarda.
Gol çok temiz.
Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Sizlere gelsin. Gençlik. Gol çok temiz.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Hemen cevap veriyoruz. Evet.
hareketleri ve son dokunuşu benzersiz.
Mbappe ile pas arası yapabileceğiz mi?
Çok klas bir oyuncu.
Donmazsa iyi. Evet. Mbappe gitti. Mbappe gider.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Mbappe gider. Bir daha. Hop.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesi.
Ve şut!
Gol. Messi.
Gol!
Messi.
Milan'ın golü!
Messi. Bu adam neyin nesi?
Ve ellinci golünü de atmış oluyor.
Messi.
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Hemen cevap veriyoruz. Full geri çekmiş rakibimiz.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Hop. Alamadık. Alamadık. Balotelli. Balotelli'den alacağız mı topu? Aldım.
Milan artık önde.
Ama ayağımdan çıkartamadım.
Şu an için
Ve deniyor. Gol! Durum eşit.
İki maçtır bir sıkıntı var.
Her şey bir anda oldu.
Arabik teyyare geldikten sonra sıkıntı oldu abi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O maçı paylaşacağım zaten.
morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular.
Berabere kaldık.
Güzel vurdu.
Buranın mobil olduğunu unutuyorum bazen.
Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Kalenin içine kadar gidiyoruz da gerek yok aslında. Evet.
Kylian Mbappe aldı topu.
Hadi aldım mı? Arkası dönük tak tak geçsin baba. Geçsin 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 geçsin. Çok güzel geçsin.
Bale.
Silvestre. Dön kaleye. Bir daha ver. Sakinliğimizi koruyarak.
Gözlerimizin pasını silen Ricky topu kapıyor.
Ah Ricky ah. Ah Ricky ah.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Eh. Üçüncü golü de yedik.
Geçmeyi başardı.
Helal be.
Bakalım ilk kim yetişecek?
Açı çok güzel daralttık ve zamanlamamız iyiydi.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
Van Dijk abi. Evet. Tiki taka bizim işimiz. Tiki taka bizim işimiz.
Top Kylian Mbappe'de. Bayrak yok.
Gol.
Başarabilir mi?
Orada o golü yemedik. Burada geldik gol attık.
Gol! Milan'ın golü.
İşte futbol mobil böyle bir oyun arkadaşlar.
Yeniden öne geçiyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Sabırla sabırla son ana kadar fileleri bulmazsa sabredeceksin ve savunacaksın.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
İndir. Aldım.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Sakin abi, sakin sakin sakin.
Ricky.
Oha.
Salah topla ilerliyor.
Aldım.
Eden Hazard. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ah be.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Vur abi, vur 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 vur.
There will be three minutes added time.
Uzaklaştır gitsin.
Donnarumma topu uzaklaştırıyor.
Onun sahasında oynansın. Hah.
Yani bu da bir seçenek.
Vur. Saçma sapan işler oluyor. Ayağımdan top çıkmıyor. Bilmem ne oluyor. Ama bir gol daha atmam lazım. Arkadaş geldi mi yaslıyor.
Uzatmalarda ilk devrenin
Team, number thirteen,
Hadi bakalım bir oyun çizer miyiz?
yeniden bir aradayız.
Diego Costa. Coming on the field, number twenty-one, Mbappe.
Oyun çiz ama. Evet.
Hakan Çalhanoğlu.
Number seventeen, Son
Evet Hazard'a.
Eden Hazard.
Heung-min.
Ama Messi alsam bir süper olacak gibi işte böyle.
Evet, top zaman Lionel Messi. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı.
Hazard'a çıkar. Evet arkadaşımız, kardeşimiz Mbappe'ye. Pas çek.
Mbappe. Şuta çeviriyor.
Uf, çok temiz.
Ve topu ağlara yolluyor.
Çok temiz.
İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Evet.
Top ne kadar yön değişirse de golün ismi değişmiyor. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maçı izliyoruz.
Kafayla yanındaki adama nasıl indiremiyorsun?
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması.
Mbappe'yi al artık. Rafinha, evet.
Bayılıyor böyle şeylere.
O Akanji. O çok güzel geçti.
Milan ve vurdu. Kylian Mbappe, kalite, yetenek, Kylian Mbappe, gol, gol, gol.
Çok güzel geçti. Dedim ya. Fark biri oldu mu her zaman bu rakipte tehlike.
Gerçekten muhteşem.
Çünkü geldiğini yaslıyor abi.
Tek başına başardı.
Mbappe'ye, e, Messi'ye.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Rafinha gittim. Aa, Rüdiger baba be.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Ne koydu omzu. Çok güzel açtı ayağından. Hafif yüksekten pas. Aldım. Alamadım. Rafinha ile koşuyorum abi. Yetişirim ona.
Tehlikeli bir pas.
Evet. Rafinha. Rafinha.
Artık böyle oynanması gerekiyor.
Messi'ye.
Tartışmaya kapalı.
Mbappe gider.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Bas çek.
Böyle devam edebilecekler mi?
Ama al ya.
Göreceğiz bakalım.
Niye almıyorsun? Aa, nasıl önümden geçti? Rafinha müdahaleni yap. Evet iyiydi. İndir. İndir. Rüdiger'den de top indirme çabamız. Takdire şayan. Oha.
İlginç bir top geldi.
Uf.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
İpten aldık yemin ediyorum. Ha, çok iyi savunma. Hadi.
Müdahale de çok güzeldi. Getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Artistlik yapma lan. Hadi.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda da savunma.
Öğreniyorum öğreniyorum. Çift vuruş falan yapmayı da öğreneceğim. Aldım. Değil mi? Hazard gitti gördüm.
Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Hazard gitti gördüm.
Orta geliyor.
Aa.
Milan belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Rüdiger vurdurmadı. İndirir misin? Offside yok. Offside yok.
Van Nistelrooy şimdi.
mister Roy üç saate düzeltecek hacı abim benim. üç saat.
Salah. Ronald Araujo.
Heung-min Son'da top. Şut çekiyor.
Aa, ne dedim?
Top ağlarda. Her şey bitti sanarken durum bir kırdı geçirdi resmen.
İki fark olmazsa sıkıntı dedim değil mi? Çünkü hiçbir şekilde savunma yapamıyorum abi.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Pas arası yok yani.
Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Sonda son vuruş.
Aa, rakipteki Van Nistelrooy yaslıyor.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Biz yaslayamıyoruz. Aldın mı?
Four added minutes has been indicated.
Hadi bakalım.
Oyun süresine dört uzatma dakikası eklendi.
Gider. Van Nistelrooy'a.
Şut
Van Nistelrooy.
Evet, top ağlarla buluşuyor ve tribünlerde kıyamet kopuyor.
Yasladı yine Van Nistelrooy. Van Nistelrooy.
Evet bakın, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması mükemmel.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok hocam. Hiç gerek yok.
Milan maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaybetti.
Al komple savunmaya. Dalgana bak. Evet.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Dedim ama rakip gerçekten sıkıntılı. Fark iki olmasaydı giderdi bu maç.
Milan hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı.
Hiç ihmal etmedik.
Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi.
beş defa geldi. dördü şut ve gol. Bak sıfır kurtarışımız var.
And a quick announcement today that
Rakip beş kere gelmiş.
Çok heyecanlı bir maçtı.
memorabilia from today's match is
Son
Anasını satayım
now for sale
dakikalarda
dördünü atmış.
in the stadium hall.
gelen gol maçın kaderini belirledi.
Ama onunsa dört kurtarışı var.
Bu maçın kaderi beraberlik gibi görünüyordu ama takımı tebrik etmek lazım.
Yani beş gol atmamıza rağmen.
Bir yolunu bulup kazanmayı başardılar.
Neyse eline sağlık diyelim. Ama üstün oynadık yani.
Bugün odak...
Ali Kral vallahi şey, bileğine kuvvet ya.
Vurduğumuz gol olsun mu?
Ve başladık.
Hadi bakalım bismillah.
Beckham'ı görünce aklına ne geliyor Müjdat?
Nereden başlanır ki? Maç kazandıran, çalışkan
Alın ama.
Lionel Messi! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek?
Tek pasta oynuyorum.
Fernandez. Fermin.
Evet gitti.
Pasını verdi.
Arnold bindirdi. Arnold.
Alexander Arnold şimdi.
Arnold. Basar çeker.
Çok güzel.
Evet Messi gitti. Bir daha basıp çek.
Messi.
Turan Bakkal'a yolla. Ah be.
Ve top uzaklarda.
Silvestre boşta. Silvestre'ye verdim. Arnold'a bir daha.
Can sıkıcı bir durum.
Ah Arnold ah.
Milan henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil.
Açıyı daralttım ama gitti.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Şut geldi.
Kayıyorum da etki etmiyor ki.
Top ağlarda.
yaparlar.
Ah ah.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Heh.
Bir dinlesene.
Bir daha.
Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Aldım.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Güzel gördü arkadaşını yok. Güzel vurdu. Gol!
Güzel gol.
Bu takımıyla yirminci golüydü.
Mbappe'den mükemmel bir gol.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
Araya iyi kaçtı.
Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Mbappe açıyı daralt. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Aldık mı? Aldık mı? Aldık. Al. Al artık.
Milan skoru eşitledi.
La havle ve la kuvvet inna sabir.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın
Yükseklere çıkıyor.
Abi burada uzaklaştır işe yaramıyor mu ya?
Ve bir kez daha öne geçiyorlar.
E-futbolun hepsi aynı oyun değil mi ya?
dokuzu.
Evet.
Yaklaşık yarım saati geride bıraktık.
Aha.
Şimdi Lamine Yamal ve müdahale geldi. Güzel bir pas geldi.
Veremiyoruz ki. Cannavaro var ya. Beton ayrı gibi. Yemin ediyorum tepemizden inmiyor.
Nunez aradan gönderiyor.
Basar çeker o kardeşimiz.
Van Dijk topu uzaklaştırmayı deniyor.
İndirdim.
Van Dijk alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı.
Oğlum biz pazartesi başlamadık bu oyuna.
Kaçınılması zor bir
Pazartesi başlamadık ama Mbappe istediğimiz gibi vurmadı.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Zıngıldatması lazımdı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Neyse. Rakip bir
And now,
İki
fark önde.
please turn towards the screen for a
tarafta oyunun hiçbir anında geri adım
İkinci yarı iki gol
special
atmadı ve
bulmam lazım.
presentation featuring our guest.
bizlere soluk soluğa
Niye böyle oynuyorsun ya? Allah Allah.
Beckham, Lionel Messi ile top. Önü açık.
Zıngıldat. İşte bu.
Çok güzel bir gol.
Zıngıldattık. Şimdi bir golüm daha var yeğenim sana.
Skor bir kez daha eşit.
İyi izle.
Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz.
Aldım.
Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Abi Thuram ya.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
Canavar Thuram.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Geçtim mi? Evet. Mbappe'ye iyi bir pas.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele. Ve şut! Gol! Milan'ın golü! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Dedim sana.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Dedim. Sadece inanmam lazım dedim.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuruyor.
E, alın ama alın. Dördüncü gol de gelir. Beşinci gol de gelir.
Günün ikinci golünü attı.
Gelir de.
Gerisi de gelebilir.
Düzgün pas verirsek. Evet.
Milan öne geçiyor.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Git dedim. Oh be.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Thuram da canavar ha. Ben de bu Thuram olsa var ya. Aklını alırım rakipler.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Aklını.
Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne güzel açtı lan önünü.
İlerliyor. Messi! Lionel Messi!
Abi Messi'yi çok iyi kullanıyorlar. Benim Messi patates.
Bambaşkasın Messi, bambaşka!
yüz beşlik Messi herhalde bu.
Süper gol! Müdahale etmeyi başardı.
Rakip üç saniye bekliyor. Bizimkiler mal değmeye.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Yapay zekasına tüküreyim ben bunlar.
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Evet. Bir daha. Aha aldım.
Pas yerini bulamadı.
Aldım mı?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Son saniyeler akın akın geliyoruz. Akın akın geliyoruz. Bir gol daha bulmam lazım. Bir gol daha.
Evet. Offside yok.
Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi.
Offside yok. Gol.
Gol!
Ali Kral ne yaptın sen ya? Ali Kral vallahi şey, bileğine kuvvet ya.
Gol!
Offside yok.
Milan'ın golü! İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Offside yok. Full geri çektik abi. Hiç efeliğe gerek yok. Mütevazi bir kadromuz var nihayetinde.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Evet.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Hayır. Heh.
Milan artık önde.
Yaptı yine yapacağını.
Tiki takaları oyna.
En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Four added minutes has been indicated.
Heh. Tamam. Şimdi atağımızı yapabiliriz.
En az dört dakikalık ilave süre oynanacak.
Aldın mı? Hayır. Tehlike, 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 tehlike.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Son saniyeler, yemin ediyorum.
Maç sona eriyor. Milan hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı.
Konuşamadım. Rakip çok zorladı. Başa baş bir mücadele.
Takdire şayan bir başarı.
İki kurtarışa bir kurtarış.
Maçta yaşadıkları aksiliğin üstesinden
altıya dört şutlar. Kötü bir mağlubiyet serisiyle başladık. Oyuna alışana kadar, üçüncü klasmana kadar çok iyi geldik. üçüncü klasmandan sonra oyun akmadı. Yani giriyorum yeniliyorum. Giriyorum yeniliyorum. Mağlubiyeti görüyorsunuz. yirmi. Ya son, toplasan e, oyunu öğrendikten sonra beş mağlubiyet aldık almadık. Ondan sonra güzel bir galibiyet serisine gittik. Şu beraberliklerin çoğu da zaten e, gerçekten sıralamadaki rakipler. E, galibiyet oranımızı yükseltmeyi hedefliyoruz. Zaten ikinci klasmana çıktığımızda burası yüzde altmışları, yüzde ellileri kuvvetle muhtemel bulacaktır. Daha keyifli maçlar izleteceğiz. Like atmayı unutmayalım. Cansınız. Görüşürüz.
Ali Kral vallahi şey, bileğine kuvvet ya.